Genç Abdülkadir, ilim öğrenmek için Bağdat'a doğru yola çıktığında yüreğinde yalnızca Allah'a duyduğu sevgi vardı. Annesi onu dualarla uğurlamıştı. Birden çölün sessizliğini haydutların çığlıkları bozdu. Kervan saldırıya uğramıştı. Herkes korkuyla kaçarken Abdülkadir'in kalbi sükunette doluydu. Haydutlar onu da yakaladı. Üzerinde yalnızca birkaç altın vardı.
Üzerinde para var mı?
Dediler. Abdülkadir doğrulukla cevap verdi.
Evet var.
Annesi nasihat etmişti.
Oğlum, ne olursa olsun yalan söyleme.
Haydutların reisi bu sözleri duyunca sarsıldı. Gözleri doldu.
Biz yıllardır yalanla yaşadık.
Dedi.
Senin bu doğruluğun bizi utandırdı.
O gün o haydutlar tövbe etti. Genç Abdülkadir doğruluğun bir kalbi bile nasıl değiştirebileceğini görmüştü ve o andan itibaren Allah'ın dostlarından biri olma yoluna girdi.